Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sellimu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ve men tabi'ahum bi ihsanin ila yevmiddin. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bismillahirrahmanirrahim. on sekizinci Bab. İslam hakikat üzere olmadığı zaman sırf inkiyad için yahut öldürülmekten korkmaktan dolayı olduğu zaman muteber olmaz. Çünkü Yüce Allah, Bedeviler iman ettik dediler. De ki siz henüz iman etmediniz. Velakin henüz iman kalplerinizin içine girmemiş olduğu halde İslam'a girdik deyin. El-Hucurat on dört buyurdu. İslam hakikat üzere olursa böylesi de zikri celil olan Allah'ın şu hak din Allah indinde İslam'dır. Al-ı İmran on dokuz. Kavlinin gereği üzere olmuştur. yirminci hadis. Zuhri şöyle dedi. Bana Amir İbni Sa'd, babası Sa'd İbni Ebi Vakkas'dan haber verdi ki şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir takım insanlara dünyalık veriyordu. Bu Sa'd da orada oturuyordu. Derken Resulullah içlerinden en ziyade beğendiğim birini bıraktı. Bunun üzerine ya Resulullah, fulanı niçin bıraktın? Vallahi onu bir mümin biliyorum dedim. Öyle deme Müslim de buyurdu. Bir müddet sustum. Nihayet o adam hakkındaki bilgim bana galebe etti de dayanamadım. Yine sözümü tekrar ederek fulanı niçin mahrum bıraktın? Vallahi ben onu mümin biliyorum dedim. Yine öyle deme Müslim de buyurdu. Ben yine sustum. Lakin o zat hakkındaki bilgim bana galebe etti. Sözümü tekrar ettim. Resulullah yine o sözü tekrar ettikten sonra ey Sa'd, bir adama Allah onu yüzü koyun ateşe atmasın diye başkasını daha ziyade sevdiğim halde ihsanda bulunduğum olur buyurdu. Bu hadisi Zuhri'den Yunus Salih İbni Keysan, Ma'mer İbni Raşid ve Zuhri'nin erkek, erkek kardeşinin oğlu Muhammed İbni Abdullah da rivayet etti. on dokuzuncu Bab. Selam vermek İslam'dandır. Ammar bin Yasir şöyle dedi. Üç şeyi her kim bir araya getirebilirse imanı tam toplamış olur. Nefsine karşı olsa da insafı elden bırakmamak. Herkese selam vermek, fakir iken de infak eylemek.
yirmi birinci hadis. Abdullah İbni Amr radıyallahu anh'dan şöyle demiştir. Bir kimse Resulullah'a İslam'ın en hayırlısı hangisidir diye sordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yiyecek yedirmen, tanıdığına ve tanımadığına selam vermendir buyurdu. yirminci bab. Hayat yoldaşına nankörlük etmek bir nevi küfürdür ve kafirliğin berisinde kafirlik vardır babı. Bu konuda Ebu Said Hudri'den ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet edilmiş hadis vardır. yirmi ikinci hadis. İbni Abbas radıyallahu anh şöyle demiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bana cehennem gösterildi. Bir de gördüm ki cehennem ahalisinin çoğu kadınlarıdır. Onlar küfrederler buyurdu. Bunun üzerine Allah'a mı küfrederler diye soruldu. Peygamber onlar kocalarına karşı küfran ederler. İyiliğe karşı küfrün, iyiliğe karşı küfran ederler. Birisine bütün zaman ihsan etsen de sonra senden boşuna gitmeyen, senden hoşuna gitmeyen bir şey görse ben senden hiç hayır görmedim der. yirmi birinci bab. Masiyetler cahiliyet işi nev'indendir babı. Allah'a ortak koşma müstesna, bu cahiliyet işlerinin sahipleri bunları işlemeleri sebebiyle kafir sayılmazlar. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Zerre e, demek ki Ebu Zerre demek ki sen içinde henüz cahiliyet ahlakı bulunan bir kimsesin buyurdu. Yüce Allah da şüphesiz ki Allah kendisine ortak tanınmasını a, e, ortak tanınmasını mağfiret etmez. Ondan başkasını dileyeceği kimseler için mağfiret eyler. En-Nisa kırk sekiz buyurdu. yirmi üçüncü hadis. Bize Şu'be Vasıl İbni e, bize Şu'be Vasıl el-Ahdeb'den, o da el-Ma'rur İbni Süveyd'den tahdis etti. O şöyle demiştir. Ben Rebeze köyünde Ebu Zerre kavuştum. Toplamı bir hullelik yani bir rida ile bir izardan ibaret bir takımlık kumaşın yarısı kendisinin yarısı kölesinin sırtında bulunuyordu. Ben kendisine böyle birer yarı parçanın her ikisinin sırtında ayrı ayrı bulunmasının sebebini sordum. Bunun üzerine Ebu Zer radıyallahu anh şöyle şöyle anlattı. Ben bir kere bir adamla söğüştüm de Onu anasından dolayı ayıpladımdı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bana, ya Ebu Zer, onu sen anasından dolayı mı ayıplıyorsun? Demek ki sen içinde henüz cahiliyet ahlakı bulunan bir kimsesin. Hizmetçilerimi, hizmetçileriniz sizin öyle kardeşlerinizdir ki Allah onları sizin ellerinizin altına emanet etmiştir. Her kimin eli altında kardeşi bulunursa ona yediğinden yedirsin, giydiğinden de giydiğinden giydirsin. Onlara güçleri yetmeyecek zahmetli bir iş yüklemeyiniz. Şayet yüklerseniz onlara yardım ediniz buyurdu. yirmi ikinci Bab. Eğer müminlerden iki zümre birbirleriyle dövüşürlerse aralarını barıştırın. El-Hucurat dokuz. Yüce Allah bu dövüşen kimselere müminler ismini verdi. Müminler ismini verdi. yirmi dördüncü hadis. Bize Eyyub Es-Sahtiyani ile Yunus İbni Abid Hasan el-Basri'den, o da Ahnef İbni Kays'tan tahdis etti. Şöyle demiştir. Şu adama Buhari'nin Fiten'deki rivayetinde peygamberin amcaoğlu Ali'ye yardıma gidiyordum. Ebu Bekir beni karşıladı ve nereye gidiyorsun diye sordu. Şu adama yardım etmek istiyorum dedim. Ebu Bekir bana geri dön çünkü ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den işittim. İki Müslüman kılıçlarıyla karşılaştıkları zaman öldüren de ölen de cehennemdedir buyurdu. Ya Resulullah, öldüren böyle ya ölene ne oluyor diye sordum. Ölen de arkadaşını öldürmeye hırslı idi de ondan buyurdu. yirmi üçüncü Bab. Zulmün bazısı daha hafiftir. Bazısı daha hafiftir. yirmi beşinci hadis. Bize Ebu'l Velid tahdis edip şöyle dedi. Bize Şu'be tahdis etti. Ha. Buhari dedi ki ve bana Bişr İbni Halid tahdis edip şöyle dedi. Bize Muhammed İbni Cafer Şu'be'den, o da Süleyman İbni Mihran'dan, o da İbrahim bin Yezid'den tahdis etti. Abdullah İbni Mes'ud radıyallahu anh şöyle demiştir. İman edip de imanlarına zulüm bulaştırmayanlar, işte emin olmak ancak emin olmak ancak onların hakkıdır. Doğru yola giden de doğru yola giden de onlardır. El-En'am seksen iki ayeti indiği zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sahabileri hangimiz nefsine zulmetmemiştir dediler. Bunun üzerine Allah'a ortak edinmek şüphesiz büyük bir zulümdür. El-Lukman on üç ayeti nazil oldu. yirmi dördüncü Bab. Münafıkın alameti babı.
yirmi altıncı hadis. Bize Nafi İbni Ebi Amir Ebu Suheyl babası Malik İbni Ebi Amir'den, o da Ebu Hureyre radıyallahu anh'den tahdis etti. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem münafıkı alameti üçtür. Söz söylerken yalan söyler, vaat ettiği vakit sözünde durmaz, kendisine bir şey emniyet edildiği zaman hıyanet eder buyurdu. yirmi yedinci hadis. Bize Süfyan es-Sevri Ameş'ten, o da Abdullah İbni Murre'den, o da Mesruk'tan, o da Abdullah İbni Amr radıyallahu anh'dan tahdis etti ki, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Dört şey her kimde bulunursa halis münafık olur. Her kimde bunların bir parçası bulunursa onu bırakıncaya kadar kendisinde münafıklıktan bir münafıklıktan bir huy kalmış olur. Bunlar şunlardır. Kendisine bir şey emniyet edildiği zaman hıyanet etmek, söz söylerken yalan söylemek, ahdettiğinde ahdini tutmamak, husumet, et, husumet zamanında da haktan ayrılmaktır. Şu'bet ibnül Haccac bu hadisi Süleyman el-Ameş'ten rivayet etmekte, Süfyan es-Sevri'ye mütabaat etti. yirmi beşinci Bab. Kadir gecesini taatle geçirmek imandandır. yirmi sekizinci hadis. Ebu Hureyre radıyallahu anh şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her kim imanından dolayı ve ecrini yalnız Allah'tan umarak Kadir gecesini taat ile geçirirse onun lehine geçmiş günahları mağfiret olunur buyurdu. yirmi altıncı Bab. Cihat imandandır. yirmi dokuzuncu hadis. Bize Ebu Zur'a İbni İbni Amr İbni Cerir tahdis edip şöyle dedi. Ben Ebu Hureyre radıyallahu anh'den işittim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Allah kendi yolunda cihada çıkan kimseye onu evinden çıkaran şey yalnız bana iman ve elçilerimi tasdik ise nail olduğu ecir ve ganimetle salimen yurduna geri getireyim yahut cennete girdireyim diye tekeffül etmiştir. Ümmetime meşakkat verecek olmasaydım hiçbir cihat müfrezesinin arkasından geri kalmazdım. Yemin olsun ki Allah yolunda öldürülüp diriltilmemi, ondan sonra öldürülüp diriltilmemi, ondan sonra öldürülmemi ne kadar isterim. yirmi yedinci Bab. Ramazan gecelerini nafile ibadetle geçirmek imandandır.
otuzuncu hadis. Bana Malik İbni Şihab'dan, o da Humeyd İbni Abdirrahman'dan, o da Ebu Hureyre radıyallahu anh'den tahdis etti ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Her kim Ramazan'da imanı sebebiyle ve ecrini yalnız Allah'tan umarak nafile ibadetlerle uğraşırsa kendisi lehine geçmiş günahları mağfiret olunur. yirmi sekizinci Bab. Mükafatını yalnız Allah'tan umarak Ramazan orucunu tutmak imandandır. otuz birinci Hadis. Ebu Hureyre radıyallahu anh şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Her kim Ramazan'da her kim Ramazan orucunu imanı sebebiyle ve mükafatını yalnız Allah'tan umarak tutarsa kendi lehine geçmiş günahları mağfiret olunur. yirmi dokuzuncu Bab. İslam dini kolaylıktır ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Allah'a en sevgili olan din müsaadekarlık, semahat ve kolaylık üzerine kurulmuş olan Hanif İslam dinidir sözü babı. otuz ikinci Hadis. Bize Ömer İbni Ali Ma'an İbni Muhammed el-Gafari'den, o da Said İbni Ebi Said el-Makburi'den, o da Ebu Hureyre radıyallahu anh'den tahdis etti. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Şüphesiz ki bu din kolaylıktır. Hiçbir kimse yoktur ki bu din hususunda amellerim eksiksiz olsun diye kendisi kendini zorlasın da din ona galebe etmesin ve erinip büsbütün amelden kesilmesin. Öyle olunca ortalama gidin. Eğer en kamili yapamazsanız ona yaklaşın. Az da az olsa da devamlı amel ve ibadetten dolayı sevinin. Sabah, akşam ve gecenin bir cüz'ünde ibadete tevfik vermesi için Allah'tan yardım isteyin. otuzuncu Bab. Namaz imandandır. Ve Yüce Allah, Allah imanınızı zayi edecek değildir. El-Bakara yüz kırk üç, yüz kırk üç kavliyle Beytül Makdis'e doğru kıldığınız namazlarınızı zayi edecek değildir manasını kasteder. otuz üçüncü Hadis. Bize Amr İbni Halid tahdis edip şöyle dedi. Bize Zuheyr İbni Muaviye tahdis edip şöyle dedi. Bize Ebu İshak Es-Sabi'i Bera İbni Azib radıyallahu anh'den tahdis etti. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye ilk geldiğinde ensardan olan dedeleri yahut diğer lafza göre dayıları yurduna misafir oldu ve on altı Ve on altı yahut on yedi ay Beytül Makdis'e doğru namaz kıldı. Halbuki kıblesinin Beytül Haram'a doğru olmasını arzu ederdi. Kabe'ye yönelerek ilk kıldığı namaz ikindi namazı olmuştur. Bir cemaat de onunla birlikte kıldılar. Ondan sonra birlikte namaz kılanlardan biri namazdan çıktı. Mescidin birinde bulunan bir cemaate namazdalar iken yolu uğradı. Onlara Resulullah ile birlikte Mekke'ye doğru namaz kıldığıma Allah için şehadet ederim deyince namazlarını bozmadan oldukları gibi beyte döndüler. Resulullah Beytül Makdis'e doğru namaz kıldığı sırada Yahudiler ve Hristiyanlar ondan hoşlanırlardı. Kabe'ye doğru yüzünü döndürünce bu fiilini beğenmediler. Züheyr dedi ki bize Ebu İshak Bera'dan tahdis etti. Bera İbni Azib bu hadisinde şöyle demiştir. Kıble tahvil edilmeden evvel ilk kıbleye doğru namaz kılarak vefat etmiş, öldürülmüş kimseler de vardı. Bunlar hakkında nasıl bir hüküm vereceğimizi bilemedik. O zaman Yüce Allah, Allah imanınızı zayi edecek değildir. El-Bakara yüz kırk üç ayetini indirdi. otuz birinci Bab. Kişinin Müslümanlığının güzelliği babı. otuz dördüncü hadis. İmam Malik şöyle dedi. Bana Zeyd İbni Eslem haber verdi. Ona da Ata İbni Yesar haber verdi. Ona da Ebu Said Hudri haber verdi ki kendisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle derken işitmiştir. Bir kul Müslüman olur ve Müslümanlığı da ve Müslümanlığı da güzel olursa Allah onun evvelce işlemiş olduğu her kötülüğünü örter. Ondan sonra sıra kısasa yani mükafat ve mücazata gelir. Bir hasene ondan yedi yüz kat büyük hasene ile bir seriye yani kötülük ise yalnız kendi misli ile karşılanır. Meğer ki o Allah, meğer ki Allah o seyyiyeyi affeder. otuz beşinci hadis. Bize Ma'mer İbni Raşid, Hemmam İbni Münebbih'den haber verdi. Ebu Hureyre radıyallahu anh şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Biriniz İslam'a girişini güzel yaparsa yapacağı her bir hasene kendisi lehine on mislinden yedi yüz katına kadar büyük derecelerle yazılır. Yapacağı her bir seyyiye ise ancak kendi misli ile yazılır. otuz ikinci Bab. Allah'a en sevgili olan din, ameli en devamlı yapılanıdır. otuz altıncı hadis. Hişam dedi ki bana babam Urvet ibn Zübeyir Ayşe radıyallahu anhadan haber verdi ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ayşe'nin yanında bir kadın varken yanlarına girdi. Bu kadın kimdir diye sordu. Ayşe, Ayşe falanca kadındır dedi ve o kadının kıldığı namazları anlatmaya başladı.
Resulullah ise bu sözü bırak, daima elinizden gelecek şeyleri yapınız, yoksa Allah'a yemin olsun ki siz usanmadıkça Allah usanmaz buyurdu. Resulullah'ın en ziyade sevdiği din yani itaat, sahibinin devamlı olarak yaptığı idi. otuz üçüncü Bab. İmanın artıp eksilmesi ve Yüce Allah'ın şu, biz de onların hidayetini artırmıştık. El-Kehf on üç. İman edenlerin de inançları artsın. El-Müddessir otuz bir. Kavilleri babı. Ve Allah bugün sizin dininizi kemale erdirdim. El-Maide üç buyurdu. Binaenaleyh kemalden bir şey eksildiği zaman o eksiktir. otuz yedinci hadis. Bize Katade Enes radıyallahu anh'den tahdis etti. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, La ilahe illallah deyip de kalbinde bir arpa, arpa, arpa ağırlığınca hayır, yani iman bulunan kimse cehennemden çıkacaktır. La ilahe illallah deyip de kalbinde bir buğday ağırlığınca hayır bulunan kimse cehennemden çıkacaktır. La ilahe illallah deyip de kalbinde bir zerre ağırlığınca hayır bulunan kimse cehennemden çıkacaktır. Ebu, Ebu Abdullah Buhari şöyle dedi. Eban bize kata, bize Katade tahdis etti. Bize Enes peygamberden tahdis etti dedi. Bu isnaddaki hadiste hayırdan yerine imandan tabiri geldi. otuz sekizinci hadis. Bize Kays İbni Müslim, Tarık İbni Şihab'den radıyallahu anh haber verdi, şöyle demiştir. Yahudilerden bir kimse Ömer İbni Hattab radıyallahu anh'a, ey müminlerin emiri, <clears throat> sizin kitabınızda okumakta olduğunuz bir ayet var ki biz Yahudi topluluğuna nazil olmuş olaydı, nazil olduğu günü bayram edinirdik dedi. Ömer hangi ayettir o diye sordu. Yahudi, bugün sizin dininizi kemale erdirdim. Üzerinizdeki nimetimi tamamladım ve size din olarak Müslümanlıktan hoşnut oldum. El-Maide üç cevabını verdi. Bunun üzerine Ömer, biz bu ayetin indiği güne de yeri, e, günü de yeri de bilmiyoruz. Kıymetini takdir ediyoruz. Bu ayet peygambere bir cuma günü Arafat, e, Arafa, Arafa'da kaim iken nazil olmuştur dedi. otuz dördüncü Bab. Zekat İslam'dandır. Ve Allah'ın şu kavli. Halbuki onlar Allah'a onun dininde ihlas erbabı muvahhidler olarak ibadet etmelerinden, namazı dosdoğru kılmalarından, zekatı vermelerinden başkasıyla emrolunmamışlardı. En doğru din de bu idi.
El-Beyyine beş. otuz dokuzuncu hadis. Bana Malik İbni Enes amcası Ebu Süheyl İbni Malik'ten, o da babası Malik İbni Ebi Amir'den tahdis etti ki, o Talha İbni Ubeydullah radıyallahu anh'dan tahdis radıyallahu anh'dan şöyle derken işitmiştir. Necid ahalisinden saçı darmadağınık fakir bir kimse Resulullah'a geldi. Uzaktan sesini karma karışık duyuyor fakat ne söylediğini anlayamıyorduk. Nihayet yaklaştı, meğer İslam'ın ne olduğunu soruyormuş. Bu suale karşı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün bir gece içinde beş, beş namaz buyurdu. O zat üzerimde bu namazlardan başkası da olacak mı diye sordu. Hayır, meğer ki kendiliğinden kılasın buyurdu. Ondan sonra Resulullah bir de Ramazan orucu buyurdu. O zat üzerimde bundan başkası da olacak mı diye sordu. O da hayır, meğer ki kendiliğinden tutasın cevabını verdi. Talha der ki Resulullah zekatı, zekatı da ona söyledi. O zat yine üzerimde bundan başkası da olacak mı diye sordu. Yine Resulullah hayır, meğer ki kendiliğinden veresin cevabını verdi. Bunun üzerine o Necitli fakir zat vallahi bundan ne artık vallahi bundan ne artık ne eksik bir şey yapacak değilim diyerek arkasını dönüp gitti. Bunu duyunca Resulullah eğer doğru söylüyorsa felah buldu gitti buyurdu. otuz beşinci Bab. Cenazenin arkasından gitmek imandandır. kırkıncı hadis. Bize Ahmet İbni Abdullah Ahmet İbni Abdullah Abdullah İbni Ali el-Mencufi tahdis edip şöyle dedi. Bize Ravh bize Ravh tahdis edip şöyle dedi. Bize Avf İbni Ebi Cemile Hasan Basri'den ve Muhammed İbni Sirin'den, o da Ebu Hureyre radıyallahu anh'den tahdis etti. Ki Ebu Hureyre şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Her kim imanı sebebiyle ve sevabını yalnız Allah'tan umarak bir Müslüman cenazesi arkasından gider ve üzerine namaz kılıp gömülmesini bitirinceye kadar beraber bulunursa iki, iki kırat ecir ile döner. Ki kıraatlerin her biri Uhud dağı gibidir. Her kim o cenaze üzerine namaz kılar da defin olunmadan evvel dönerse bir kıraat ecir ile dönmüş olur. Osman İbni Ebi Heysem el-Müezzin bu hadisi Avf el-A'rabi'den rivayet etmekte Ravha mütabaat etti. Dedi ki bize Avf Muhammed İbni Sirin'den, o da Ebu Hureyre radıyallahu, o da Ebu Hureyre'den, o da peygamberden olmak üzere geçen hadis gibi tahdis etti. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi kıyamete kadar ihsan üzere hidayete tabi olanların üzerine olsun. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etubu ileyk.